Tanrı aşkına, pire falan mı var ha?
Uzaklaşma Dominik. Çok uzun sürmez. Beyler, 10 dakika sonra çömlekçilik dersim var.
Tamam. Acaba kil mi parmaklamak istersin? Yoksa buradan siktirip gitmek mi? Siktir be minnettar kancık ha? Lanet terbiyen nerede?
Bugün doğum günüm değil ve bu da bir hediye değil.
Victoria Newman'da istediğimiz bir şey var. Bir çeşit virüs.
Ne dediğine dair hiçbir fikrim yok.
Hadi ama Stanciğim, bana pençelerini her türlü küçük boka sokacak bir herif gibi geliyorsun.
Bak, virüsü Newman'dan almamıza yardım edersen, biz de buradan çıkmana yardım ederiz.
Victoria'ya karşı bir komploya beni kattığınıza göre çaresizsiniz. O benim kızım gibidir.
Evet, seni satan bir kız.
Niçin yetiştirdiysem onu yaptı.
Haklısın, ona canavar olmayı öğrettin ama küçük kızına değil. Aa, bilmiyordun. Tatlı küçük Zoe'yi V ile doldurdu. Onu dokunaç ağızlı bir kabusa dönüştürdü. Seni buradan çıkaralım. Aklayalım ve Zoe'nin velayetini de verelim. Daha iyi bir anlaşma olamaz. Biliyorsun. Hakkını vermek lazım. Kancık giyinmesini biliyor.
Bu gerçekten kötü bir fikir.
Yıldız ışığı. Ne beklenmedik bir sürpriz. Seninle hep belli bir yakınlık hissetmişimdir.
Nereye gidiyoruz?
Batıya. Muhteşem. Koltuğa koyabileceğim bir havlunuz var mı acaba?
Güzel bir evmiş.
Çok az gelirdim. Koku yüzünden. Ama Victoria bir şeyleri gizli tutmak istiyorsa buradadır.
Bunlar nedir?
Ben de senin kadar şaşkınım.
Yaklaştığında şehri kurtarmak için kahramanlarını ortaya çıkar, güçlerini birleştir. Titan Hero serisiyle sen de maceraya katıl.
Ne buldun?